Bugün ehliyeti yenilemek için nüfus müdürlüğüne gittim. Neymiş efendim? Saat 12'ye 10 kalmış, geç gitmişmişmişim. Oradaki çalışan bayan, ya diyoruz niye geç geliyorsunuz? Yemek molamıza zaten az kalmış. Ondan sonra acele acele diyor. Çabuk diyor, çabuk gel otur diyor. Resmin nerede? Fotoğrafını ver. Buraya imza at. Raporun nerede? Ya dedim hanımefendi, kızmana gerek yok ki. İşte molamıza az kalmış ancak yetiştiririm diyor. Sen işte öyle diyorsun, siz geç geliyorsunuz. Cık. Ya dedim kimse isteyerek geç gelmez. Biz de çalışan insanlarız. Ancak izin alabiliyoruz, ancak gelebiliyoruz. Yani kardeşim, biz bu hayata, bu dünyaya fırça yemeye mi geldik ya? Ulan okula gidiyoruz, öğretmen bize kızıyor. Hastaneye gidiyoruz, doktor bize kızıyor. Askere gidiyoruz, komutan bize kızıyor. Devlet dairesine gidiyoruz, amiri memuru bize kızıyor. İşe gidiyoruz, patron bize kızıyor. Patron gidiyor, yalaka müdür geliyor, o bize kızıyor. Oradan eve geliyoruz, hanım bize kızıyor. Valla kardeşim, hayat buysa üstü kalsın. Ben böyle hayattan hiç memnun değilim. Yani bu kadar da olmaz ya. Herkesin hakları var. Bir bizim mi haklarımız yok? Herkes haklı, biz haksız. Ya bu kadar da olmaz ya. Cık. Yani normal bir vatandaşın niye hakkı yok? Herkesin hakkı var. Herkes bağırıp çağırabiliyor. Fırça atabiliyor. Normal bir insan niye yani? Ya bir şey de diyemiyorsun. Ne desen suçlusun arkadaş. Ya bu kadar da olmaz yani.